Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizlerle peluş oyuncaklarımı açacağım. Önceki videomda hemen bir hatırlatma yapayım. Ee, mor abur cuburları yemiştim hatırladıysanız. Bilmiyorum hatırladınız mı? Şimdi o videomun devamını, yani başka bir partını çekiyorum. Ha, öncelikle kutu açılımı yapmıştım zaten. Önceki videolardan hatırlarsınız ama onlarda tam olarak hepsini açamadığım için uzun video halini bu şekilde yaptım. Tamam, daha fazla uzatmadan artık başlayabiliriz. Ben gözlerimi hızlıca kapıyorum. Bunu seçtim. Çok tatlı. Paketlemeleri de çok tatlı bu arada arkadaşlar. Hepsi el emeğiyle yapıldı. Evet. Yoksa bu hayal ettiğim şey mi? Harika. Çok güzel. Hmm, harika bir şey, gördünüz mü? Ben buna bayılmıştım. Yani zaten bunu aldığım şirket kendi paketlemiş. Çok güzel paketlemiş. Ben bayıldım. Yumuşak olmuş. Harika. Ben buna direkt puanlamayla başlıyorum. on üzerinden dokuz buçuk. Rengi ve boyutu harika. Bunu hemen şu tarafa gönderiyoruz. Şimdi şunu, şunları açıyorum. Şunları koyayım. Şimdi gözümü kapatıp sırada bir tane daha seçiyorum hızlıca. Şöyle attım. Avokado! Bakın! Bu da çok güzel. Paketini açayım. Arkadaşlar. Bir dakika, bacağı birazcık. Arkadaşlar güzelliğine bakın. Ortası kahverengi böyle. Çok tatlı, yumuşacık. Ben buna da bayıldım ama hmm, bunun yumuşaklık seviyesi birazcık diğerinkine göre sert. Ben buna on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Hoppa! Şimdi gözlerimi kapatıyorum. Şunları da koyayım. Hop. Seçtim. Arkadaşlar, ben hep bunu istemişimdir. Hemen açıyorum. Size de göstereyim. Çok güzel. Şöyle düşünün. Pembe bir tavşan. Burnu da mavi. Gözleri çok tatlı sarı. Çok güzel bir peluş. Ben bunu çok sevdim. Ayrıca arkadaşlar bu Türkiye'de de yok. O yüzden benim için çok güzel bir şey bu. Ben bunun üzerinden dokuz veriyorum. Bu çok güzel. Hemen bunu da gönderiyoruz. Hoppa. Şimdi gözlerimi kapatıyorum.
Hop. Ne çıktı? Ya da ben bir tane daha değiştireceğim şöyle. Hop. Tuttum. Neymiş bu? Aa, Secret Pack. Galiba bu bir sürpriz paket gibi. Bu şekilde düşünüyorum. Hemen o zaman hızlıca açmaya geçelim. Arkadaşlar bugün şansıma <laughs> bir sürü tavşanlar çıktı. Ben bu tavşana da bayıldım. Bu tavşanın rengi beyaz, yani normal tavşanlara daha çok benziyor. Bunu da beğendim. Bu biraz sert normal olarak yünden yapıldığı için. Yani kışın oynanabilecek bir şey. Kurdelesi falan var. Çok tatlı. Yani ben bunun üzerinden yedi veriyorum. Ya yedi buçuk veriyorum. Hop. Şunu da koyayım. Şunu da koyayım. Şunu tatlıca şöyle. Gözlerimi kapatabilirim artık hızlıca. Hop. Tuttum. Açtım. Arkadaşlar bu da tavşan. Bayağı bir tavşan var. Gördüğünüz gibi ben bu tavşana hayranım. Bu tavşan çok yumuşak ve çok tatlı gördüğünüz gibi. Bunun da az önceki gibi şurada bir yaması var. Çok da tatlı, bu benim için çok hoş. Ee, bayağı güzel, bu burnu pembe. Ben bunu da sevdim. Bayağı yumuşak. Buna dokuz veriyorum. Hoppa, seni de gönderelim. Tamam, gözlerimizi kapatıyoruz. Sıradakine geçelim. Hop. Tuttum. Bu yoksa herkeste olan şey mi? İnanamıyorum. Bakayım. Arkadaşlar bakın şimdi size özelliğini göstereceğim. Çok tatlı bir ahtapot. Bakın. Ahtapot siyaha dönüşebiliyor. Yani şöyle düşünün. Birine üzüldüğünüzde böyle, mutlu olduğunuzda da böyle bir şey. Yani ben bunu bazı ünlülerde görüyorum ve çok beğeniyorum. İyi ki böyle güzel bir şey gelmiş bana. Ben bunu onun üzerinden on veriyorum. Hop. <laughs> Şimdi gözlerimizi kapatalım. Hop. Aa, bu da ne böyle? Çok garip bir şey. Hadi açalım da bakalım. Kaktüs. <laughs> Çok güzel, bakın. Yeşil kaktüs. Zaten kaktüsler yeşil olduğu için bu rengi çok beğendim. Harika bir renk. Yumuşaklık seviyesinde de güzel bence. Ben bunu on üzerinden dokuz veriyorum, dokuz. Çok güzel bu. Hoppa. <laughs> Şimdi şunları da ortaya mı alsak? Alalım bunları da ortaya. Hemen hop karıştırıyorum. Bunu seçtim. <gasps> Ah, arkadaşlar. Çok tatlı. Ah, arkadaşlar kafam karışmış. Bu bende vardı zaten. Dediğim gibi hatta şu da bende daha önceden vardı. Bir kutu açılımı videomda göstermiştim sizlere. Artık geriye paketleme olayında bu kaldığı için direkt gözümü kapatmadan hemen bunu açıyorum. Arkadaşlar bu serideki ilk kedi olabilir. Ve e, böyle yumuşaklık seviyesinden de mükemmel. Hani bunun sanki şöyle... İşte bu. Kastettiğim şey buydu. Bu miyavlayabiliyor. Ben bunu harika buluyorum. Çünkü hem miyavlayabiliyor hem de gerçekten bir kediyi anımsatıyor. Ben bunu on üzerinden ikinci onumu veriyorum. Ve bunu da uğurluyoruz. Hoppa. Evet arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi bunlar. Bunlar. Arkamdakileri de göstereyim. Bunlar. Bunlar. Ve şu tatlı kedi. Bunu gördünüz mü emin değilim. Arka planda vardı aslında. Ve bunlar bende vardı arkadaşlar. Olmayanları da zaten dediğim gibi sipariş verdim yurt dışından. Bunları da size, sizinle birlikte açmak istedim ve bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Bay bay.